Kanalımdan herkese selamlar. Öncelikle ülkemizde yaşanan deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralananlara da acil şifalar diliyorum. Kandilimiz mübarek olsun. Kandilde yapıp sevdiklerimize, komşularımıza dağıtabileceğimiz güzel bir kandil simidi tarifi vermek istiyorum. Hem de oldukça bereketli. Toplamda 79-80 adet kandil simidi elde edebiliyoruz. Bu tarifi mutlaka kaydedip deneyin. Dilerseniz fazlaca yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. Tarifimizin hamurunu yoğurmakla başlayalım. 250 gram margarin veya tereyağını kasemize alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 3 yemek kaşığı yoğurt ilave edelim. 1 yumurtanın akını ve sarısını da ekleyeceğiz. Dilerseniz sarısını daha sonradan üzerine sürmek için de ayırabilirsiniz. 1 yemek kaşığı sirke ilave ediyoruz. Ben üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi varsa onu da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da mahlep ilave edelim. 1 paket karbonat ilave ettim. Karbonat yoksa kabartma tozuyla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Yine bir paket kabartma tozu yeterli olacaktır. Karbonat yerine kabartma tozu da ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi azar azar un ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Toplamda 4,5-5 su bardağı kadar un kullandım. Markadan markaya miktar değişkenlik gösterecektir. O yüzden mutlaka kontrol eklemenizi tavsiye ediyorum. Unu bir anda ilave ederseniz dilediğiniz gevreklikte, dilediğiniz kıvamda bir hamur yoğuramayacaksınız. O yüzden mutlaka unu kontrollü azar azar ekleyin. Zaten kısa sürede de hamurumuz toparlanıyor. Bu ölçülerle toplamda 3 büyük tepsi dolusu kandil simidi elde ediyoruz. Dilerseniz bu ölçüleri yarıya indirip daha az miktarda da hazırlayabilirsiniz. Ben bolca yapıp buzluğa koymayı tercih ettim. Dilediğimiz zaman hemen 15-20 dakika içerisinde odasına gelecektir. Hamurum artık hazır. Kıvamını da sizlere az önce detaylıca gösterdim. Yumuşacık, şekil alabilen, kolay şekil verilebilen bir kıvamda. Hamurdan, cevizden daha da küçük parçalar kopartıp tezgah üzerinde silindir haline getirelim. Daha sonra simit şeklini verelim. Uç kısmını birleştirip pişerken açılmaması, parçalanmaması için şöyle masada birleştirelim ve kenara alalım. Bütün hamura aynı şekli vererek kandil simitlerimi hazırlıyorum. Simitleri hazırlarken kalın yapmamaya gayret gösterin. Yoksa gevrek, kıyır kıyır bir tat olmayacaktır. Mutlaka ince yapmaya çalışın. Bakın gördüğünüz gibi bu ölçüde gerçekten de kıyır kıyır ağızda dağılan bir kandil simidi elde ediyoruz. Boyutunu da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bütün hamuruma aynı şekli veriyorum. Dediğim gibi toplamda ben 79-80 adet kandil simidi elde ettim. Kocaman bir masanın yarısından fazlasını doldurdum diyebilirim. 3 büyük tepsi dolusu kandil simidim oldu. 2 yemek kaşığı pekmezin üzerine 1 fincan suyu ekledim ve karıştırıyorum. Simitlerimi önce pekmezli suya, sonra da kavrulmuş susama bulayarak hazırlayacağım. Dilerseniz üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serpiştirerek de hazırlayabilirsiniz. Yağlanmış fırın tepsimi yanıma aldım ve ilk yaptığımdan başlayarak tek tek kandil simitlerini önce pekmezli suya batırıyorum. Daha sonra da kavrulmuş susama batırıp tepsimi aralıklarla diziyorum. Mutlaka kavrulmuş susam alın, kullanın veya susamlarınızı yağsız tavada kısa süre kavurup soğuttuktan sonra kullanın. Bu şekilde hazırladığınız zaman kandil simitleriniz fırında satılanlardan, pastanede satılanlardan çok çok daha güzel ve lezzetli olacaktır. Görseli de bir o kadar güzel oluyor. Buna emin olabilirsiniz. Bütün kandil simitlerimi aynı şekilde hazırlayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu büyük boy tepsilerle dediğim gibi 3 tepsi kandil simidi elde ettim. 175-180 derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında kandil simitlerimizi güzelce kızarana kadar pişirelim. Bakın çok güzel bir şekilde kızardılar. Çıtır çıtır da oldular. Çok kalın yapmadığımız için, bu şekilde incecik hazırladığımız için de içi de kıyır kıyır ağızda dağılan bir kıvamda oldu. Bütün kandil simitlerimi aynı şekilde pişirdim. Hafif ılıdıktan sonra da servis tabağıma diziyorum. Gerçekten de görüntüsü de lezzeti de çok güzel oldu. İçerisine koyduğumuz mahlep sayesinde de evi mis gibi bir koku sardı. Mahlepsiz de hazırlayabilirsiniz tabii ki de. Damak zevkinize göre, evdeki imkanlara göre bunu ayarlayabilirsiniz. 3 tepsi dolusu kandil simidim artık hazır. Sizler de umarım bu tarifi kaydedip denersiniz ve beğenirsiniz. Ben normal zamanlarda da bu tarifi hazırlıyorum. Gerçekten de çok seviyoruz. Sizlere şimdi yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Tarifimi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.